Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A Vice City serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Uzun bir süre oldu, farkındayız. Kanalda gereken özeni veremedik. Hem de tam bu hafta altı bölüm gelecek dediğim hafta. Ee, neden gelmedi? Para kasmaya gerçekten çok üşendim. Ama sonunda kastım. Sonunda kastım. Çok öldük, uğraştık ama sonunda artık var. Şimdi ne yapacağız? Ee, dövüş yapacağız. Tabii ki hayır. E, gidip Malibu Club'ı satın alıp görevlerini yapmaya başlayacağız. Ee, yanımda Boran Özler var. Boran Bey, konuşur musunuz?
Merhabalar.
Evet. E, Boran Bey ile beraber sohbet dolu bir video geçireceğiz. Video biraz uzun olabilir. Yani uzun süre sonra video geliyor. Uzun olsun değil mi bir zahmet?
Arkadaşlar sonuna kadar izleyin de. İzleyin vallahi ya.
Yani iki ya da üç hafta, tam süre hatırlamıyorum.
Hoş oluyor.
Uzun bir süre video atmadık. Ona rağmen videolarımız izlendi. Size gerçekten teşekkür ediyoruz. Bizim yokluğumuzda bile siz vardınız. Bu kanalı siz bırakmadınız. Bu kanalı siz yücelttiniz.
Biz bir aileyiz.
Biz bir aile size teşekkür ediyoruz.
Biz bir aileyiz.
İşte hiç hayal edemeyeceğimiz yerlere geldik şu an. Bu arada yüz abone de olduk. yüz abonemizi kutlayalım. Ona özel videoda gelebilir. Bilmiyorum artık. yüz abone özel çekilişimiz yok mu?
Doğru, ben sersim. Var abim. Arkadaşlar bilgisayar çekilişi yapıyoruz.
O zaman hayır hayır. Arkadaşlar yorumlara yazın. Artık LOL R P mi olsun, Steam cüzdan kodum olsun ve ufak çaplı cebimizden bir çekiliş yapmak isteriz. Şimdi çatışmaya gireceğim için de bu arada fark ettiyseniz oraya gitmiyorum. Silah almamız lazım. Bunu keşke daha önceden halletseydim.
Açız aç.
Al, yok. Allah sekiz bin dolar var. Bakalım ne yapabiliriz parayla. Neyse video uzuyor, video uzuyor. Böyle daha iyi. Ee, şimdi ne yapacağız? Malibu Club'ı bitireceğiz. Sonra Philip mi, Phil mi? Öyle bir adam var. Onun görevlerini yapacağız. Sonra final bölümünü Lance'i beraber bitireceğiz villayı alıp.
Arkadaşlar bu arada korona değil salgın var, ondan dolayı kendinize dikkat edin.
Evet, kendinize dikkat edin. Dışarı çıkmayın. Bakın biz bizim videolarımızı izleyerek vakit geçirebilirsiniz. Değil mi Baran Bey?
Baştan sona kadar izleyin. Özellikle çim, chill game'leri izlemeyi unutmayın.
Nasıl alıyorduk bunları ya? Ha, left shift. Biraz da uzuya alalım.
Sen bir sen bir unutmuşsun.
Sen biçerlemiş gibisin Erhulu.
Adi herif.
Yapma yapma. Evet, görev yerine doğru gidelim. Şunu kometi salacağım, üstü açık. Mermileri açık hesap oluruz. Çıtayı alalım. Severiz. Bu arada bu videodan sonra sürpriz bir G T A beş videosu gelebilir. Artık kafamıza nasıl eserse. Değil mi Baran Bey?
Arkadaşlar bu arada G T A beş videolarında ne yapmamızı istiyorsanız onu yapalım. Yani biz online mi oynayalım, araba modifiye edelim, yoksa offline'da hikaye modunda bir şeyler mi yapalım? Yani biz bilmiyoruz. Sizin, siz yorumlara yazın. Ona göre yapacağız. Burada Mehmet Kum'a selam.
Evet, buradan sevgili izleyicimiz Mehmet Kum'a da selam olsun. Onun bir önerisi vardı. Videolarımızda onu artık özenle yapmaya çalışıyoruz. Şöyle sil- silahı bırakalım.
İnşallah Mehmet Kum'a çıkar.
Polis departmanına girdik. Arkadan hemen bakın, taktikler çok gizlidir. Polis kıyafetini alıyoruz. Koşarak aldık ki kimse fark etmesin.
Onun avradını.
İşe geç kalmış R P'si.
Koş koş.
Hı. Şimdi diyor ki, e, key card'ı al diyor. Kart al yani. Alalım. Şurada da hazır gelmişken bir daha almayı hidden package alalım. Sadece iki tane almışız. Bu hidden package'ler özel videoda yapıla-, yapabiliriz. Ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. Sanırım Türkiye'de böyle bir video yok. En azından Türkçe. Heh. Bu arada şimdi ben de yeni fark ettim. Canımız yüz iken zırhımız yüz elli. Bunun sebebi de benim para kasarken polis görevlerinde onuncu seviyeye gelmem. onuncu seviyeye geldiğim için böyle oldu. Yani yine fark ettiyseniz de param başlarken yüz otuz bindeydi. Bunun sebebi de size demiştim, Malibu Club'ı satın almak için para biriktirmemiz gerekiyordu. Onu da bu şekilde yaptık. Polisleri öldürüp hemen çitaya binmek istiyorum. Lan niye ölmüyor? Hı. Bin abi bin. Dayıoğlu bin. Sür sür. Abo.
Arkadaşlar farklı oyunlarımız da var. Ee, herhangi bir oyunu aşağı yazın. Rayman üç hariç.
Ee, yanlış oldu.
Çünkü Rayman üç çekemiyoruz. Öyle bir şey yok yani.
Evet, maalesef sadece PlayStation iki platformuna çıktığı için çekmemiz mümkün değil.
Evet.
Buradan özür diliyoruz.
Bilgisayarda olabilir fakat, e, hani yükleyemiyoruz. Yüklesek bile video çekme aygıt, aygıt diyorum. Yani nedir? Video çekemiyoruz onunla.
Ee, evet. Şey. Bir şey kartı ne diyorsun ama.
Arkadaşlar ben bir çömdürüp geliyorum. Kusura bakmayın.
Hadi Allah'a emanet. Evet. Abo önümüzü kapattılar. Polis bey çıkar mısınız? Tekerlekte patlak. Evet, görev çok zorlamadı ya. Düşündüğümden çok zorlamadı ama silah almaya gerçekten ihtiyacımız varmış. Limana mı bırakacağız bu herifi ya? Yok. Nereye götürüyoruz oğlum? Ha ha tamam tamam.
Bu arada Malibu Club'ı da söyleyeyim. Ee, şu an bu görevlerle Shake the cops and use your wanted level. Polisler tekrar geldi. Tekrar. Evet, o zaman biraz özenli sürelim. Hı. Ne diyordum? Hala bıraktığımız komet duruyor ya. Hayret. Malibu Club'daki görevlerinin amacı şey. İşte Malibu Club'ın son bölümünde banka soyacağız. Niye yolumu kapatıyorsun polis bey? Aranmıyoruz şu an. Ee, son finalinde şey, ya son finaline konuşamıyorum ya. Finalde banka soyacağız. Şu an ekibimize insanlar topluyoruz. Şu an hacker hacker aldık galiba, bilmiyorum. Ee, şoför var. Sil işte silah atan adamlar alacağız. Silah atan ne, ne demek lan? Çatışacak adam. Bir de hacker. İşte neydi o? Alarm eklemek için. Ha bu şey herhalde termalci. Termit mi termal mi ne dersek artık. Şöyle. Bu görevi yaptık. Çok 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 zorlanmadık. Diğerleri de basit gibi denilebilir. Şimdi büyük ihtimalle araba yarışı yapıyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Şoförü alacağız. Onu yenmemiz lazım. Şimdi yine save işlerini falan hatırlıyorsunuz zaten. Görevden sonra save alıyoruz. Şu anlık böyle bir sıkıntımız yok. Malibu Club'ın hemen içinde zaten. İçinde değil hatta dışında save yeri var. Hemen save'imizi alıp seri bir şekilde görev yapabiliyoruz. O yüzden şu anlık. Hatta bundan sonra sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Filde. Yani görevleri kolay herifin. Save almam belki. Neyse. Evet, tekrardan görevimizi alalım. Malibu Club. Vay be. Bu Malibu Club'ın da eski havası da kalmadı ha, şu an Miami'de. Çok farklı olmuş diyorlar ya. Bilmiyorum artık. Yok. Hmm. Yanılgıya düştük. Şoförü şimdi almıyormuşuz. Herhalde bundan sonradır diye düşünüyorum. Şu an yapacağımız, bu arada Sentinel R S. Normal Sentinel miydi? Her neyse Sentinel R S varmış. Ee, yanılgıya düştük. Şu an şoförü almayacağız. Şey yapmaya gidiyoruz. İşte bizi test edecekler. Şey işte vuruş skill'lerimizi, yeteneklerimizi. Belli bir puanı geçersek adam kabul edecek işi. İşte öyle görevi tamamlamış olacağız. Böylece bir tane daha, bir ya da iki tane şey almış olacağız. Nişancı. Nişancı değil ya. Çatışacak adam. Bu arada hırsızlık sakın yapmayın dostlar. Sadece oyunda olduğumuz için yapıyoruz. Boran da iyi nereye gitti gelmedi hala adam ya.
Evet, e, neden bahsediyorduk ya? Deprem meprem diyorduk geçen bölümlerde. Bir gelmedi korona. on küsür vaka olmuş. on altı mı on iki mi? Bugün şu an günümüzde. Hemen alalım görevi. Yani ülke ne hale geldi ya? Ülke değil aslında, tüm dünya şu an zor hallerde. Tamam, hadi hemen seriye geçebilir miyiz?
Alo.
Alo, merhabalar Baran Bey.
Merhabalar, geldim. Evet, e, mu- işimi hallettim de geldim.
Evet, diyor ki yakındaki en yakındaki hedef bir puan. Orta mesafedeki hedef iki puan. En uzak hedefse üç puan verecek diyor. üç tane hedef olacak. üç farklı diyelim. Geçmek için E S C şey kontrole bas dedi. Ama biz çıkmayacağız tabii ki, görev iptal olur dedi, yaparsan dedi. altmış tane vurmamız gerekiyormuş. Video önce sensitivity'yi de değiştirdim. Şu an o yüzden biraz daha rahat vuruyorum. Gene kötüyüm ama. Evet, hala kötüyüm. Mermim biraz daha olsa daha rahat oynayabilirdim ya galiba ya. Yalnız mermim bitti. Hmm. Evet. Diğer rounda geç dedi. yirmi altı puan aldık bu round'dan. Toplam altmış almamız gerekiyormuş görevi kaz- e, bitirmek için. E, zaman sınırı içinde vurabildiğin kadar hedef vur diyor. Zamanla ya da mermin tükendiğinde round biter dedi. Demek ki zamanı değil de mermiyi oynamamız gerekiyor daha fazla. elli mermimiz var. üç, iki, bir ateş. G T A üçteki karakterlere vuruyoruz şu an bu arada. Kapağındaki. Biraz yan karakterler ama. Bu da önemli bir detay. Burası biraz kolay olmuş açıkçası.
Ne oldu? Mermimiz bitti. altmış olan altmış e, gereken yeri altmış üçte bitirmiş olduk. Şu anda ne yaptım çok önemli değil. Serice mermiyi bitirmeye çalışacağım. Hadi abi seriden ver. Uğraştırma bizi. Evet. Hedefler bir puan değerinde diyor. Nişan al. üç, iki, bir ateş.
Azerbaycan selam burada.
Buradan Azerbaycan'a selam olsun.
Orada da koronavirüsüyle ilgili ölümler gerçekleşiyor. Ondan dolayı çok üzgünüz.
Evet, Türkiye'de de ilk ölüm gerçekleşti bu arada. Ciddiye alınması gereken bir hastalık.
Ger- gerçekleşmedi de.
Nasıl gerçekleşmedi? Ne demek gerçekleşmedi?
Yok öyle bir şey.
Ben benim yalan söylediğimi mi ima ettin?
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, yanlış bilgi verdiğim için özür dilerim.
Öyle bir şey yok. Arkadaşlar Sertaç orospu pardon.
Aa!
<laughs>
Git ve fille konuş dedi. Bir daha böyle şeyler yapmayalım Boran Bey.
Özür dilerim Sertaç Bey.
YouTube'dayız şu an. Ee,
O, o, orası nere ben bilmiyorum.
evlat böyle vurduğunda karımdan bile daha çok sevesim geldi senin ya dedi adam. Tabii siz böyle şeyler demeyin insanlara.
Karşısından daha çok seven
Yap.
seni kocan.
Aa.
<laughs> Adi herif.
<laughs> Adi herif.
<laughs>
Evet, bu görevde başarıyla tamamlamış olduk. Bir görev daha yapalım, bitirelim bölümü. Diğer bölümde de Bank Heist yapmış oluruz. Heist dedim.
Bank heist. Motherfuckers.
Evet, G T A üçte Heist yoktu bu arada. G T A Vice'de gelmiş. Şu an G T A beşte de devam edelim. O süreç şurada Dodo'yu da görüyoruz. Hemen seyirci Malibu Club'a gidelim. <clears throat> LOL şu an. Bu arada koronadan dolayı biz de evimize sıkışmış durumdayız sizin gibi. İsteğe bağlı olaraktan ee, istediğiniz videoları önerin. Biz arasından seçip eleyip beğenirsek o videolar gelmiş olur. Oyun alta battı, tamam. Beğenirsek o videolar gelir. Burada aslında bazı şey videolar da gelebilir. İşte ne bileyim LoL videosu gelebilir şu an. LoL serimiz devam edebilir. C S videosu gelebilir. Eğer istiyorsanız. Başka ne gelebilir Boran Bey?
Her şey gelebilir arkadaşlar. İsterseniz Mafya'yı bir daha bitirebilirim. Sizin için.
Ama mafya oynamadı. Ha.
Mafya iki kardeşim.
Tamam.
Mafya bir ben oynamayı pek sevmiyorum arkadaşlar.
Evet, Boran Bey duyduğunuz üzere Mafya iki çekebilirim dedi. Sizin için. Yorumlara yazın istiyorsanız.
Gelsin.
Bu arada FIFA videoları gelecek mi?
Ya, FIFA videoları gelebilir de gelmeyebilir de. Çünkü bu arada ben FIFA'dan biraz soğudum diyeyim.
Hmm.
Ondan dolayı arkadaşlar.
Bu arada yanımızdaki adam Sabre Turbo kullanıyor. Biz sadece normal Sentinel'den kullanıyoruz.
Bakalım.
Ama sizin için neden olmasın? Eğer yorumlara yorumlara yirmi beş tane kişi FIFA gelse yazarsa FIFA videosu çekiyorum.
Ya da yirmi like gelirse FIFA videosu geliyor mu videoya?
yirmi like gelirse okey.
Tamam. Bu videoya yirmi like gelirse FIFA videosu geliyor. Bu arada Civilization beş videoları da gelebilir.
Ama şu an e, Burak'la birlikte biraz daha, yani şöyle diyelim, biraz daha alışma çabalarındayız. Çünkü bayağıdır oynamadığımız bir oyundu.
Evet.
Burak'la birlikte geliyorlar. Allah kahretsin.
Multiplayer bir seri olacak yani.
Aynen. E, single player'da nasıl çekebiliriz? Ben de D L C'lerin hepsi var.
Çok kaza yapıyoruz ya.
Yani size kalmış o.
Başka ne olabilir? Hoi dört, E dört zaten biliyorsunuz klasik seriler.
O dörtte E dört ben oynamıyorum.
Siz de isteğe bağlı olarak atabiliriz. Bu arada galiba yarışı kaybettik ya.
E dört miss. I got to never kiss. Ha. You got a
Aa, hit or miss. I guess I never miss. Ha. You got a
Oo, merhaba
Alo.
boyfriend.
Nebirli Bey.
Alo?
Merhabalar.
Merhabalar, videodayız.
Tamam, merhaba.
Ertan Bey.
Evet, evet. Zaten ben geldim.
Bu arada Merve ile yine ortak bir e, çekiliş planlıyoruz arkadaşlar. İkimiz de ortak bir şekilde.
Tam tamına, tam tamına on bin liralık bir çekiliş.
Yok. Hele yüz lira, iki yüz lira civarında bir çekiliş planlıyoruz.
<laughs>
He.
Yani bu o zaman artık projelerimizi bir anlatalım. Ee,
Lan cebinde bir lira var, bir lira. Sen ne çekiliş yapıyorsun?
sus. Merve ile Bey ile beraber C S videolarımız, ne bileyim ortak çekilişlerimiz,
<laughs> Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. FIFA'yı boş verin.
ee, crossover bir şekilde LoL videoları,
<laughs> Arkadaşlar FIFA'yı boş verin.
yayınlar.
Eğer bu videonun altına yirmi like gelirse C S videosu kesinlikle geliyor.
Kaybettik bu arada.
C S videosunu çekmeyen en adi.
Hayır.
<laughs> Bu videoya yirmi like gelmez de neyse.
Nasıl, nasıl gel?
yirmi like mı?
Bizi küçümsüyor.
yirmi like nasıl gelmez?
Bizi küçümsüyor. Bak ortaklık diyoruz, bizi küçümsüyor be.
Nasıl gelmez? Nasıl küçümsersin?
Aga.
Vay ortağa bak, ortağa.
Arkadaşlar
Ortağa
Köpke.
çekiliş çe- çekiliş yapacağız.
bak, ortağa.
Çekiliş yapacağız.
Bugün ne yapacağız? Çekiliş yapacağız.
Bu arada tekrar deniyoruz bölümü. Fail dedik gördüğünüz üzere. Ama olsun.
Sorun değil kardeşim. Üf, üf, Drag Race mi?
Evet. Ne yap? Ya Drag Race değil de. Sokak yarışı. Arkadaşlar bu hayatta ne yaparsanız yapın. Asla pes etmeyin. Pes etmezseniz bu hayatta her şeyi yapabilirsiniz.
Arkadaşlar hiçbir zaman Burak olmayın.
Evet arkadaşlar, pes etmeyin.
Evet. Evet.
Ben pes ettim de ne oldu?
Asla hiçbir şey için kendinizi üzmeyin. Böyle şeylere gerek yok.
Arkadaşlar biraz gündemden bahsedelim. Türkiye'de on sekiz tane korona vakası var.
on sekize mi çıktı?
Ya biz onu konuştuk ya.
Ben on altı demiştim.
He, on sekiz oldu.
Oo sen ne yaptın?
on sekiz olmuş.
Kanka sen biz seninle dün konuştuk ya. Arkadaşlar norm- Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın bu arada.
Evet, bu arada Discord linkini de açıklamaya koyarız. Discord sunucumuza da katılın. Çok güzel bu arada sohbet muhabbet dönüyor. Şu anda ayrıca şu an Discord kanalımızdayız.
Siz de eğer bizlerle sohbet etmek istiyorsanız Discord kanalımıza katılabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada Discord kanalımızda bize sohbet edenlere ayrı hediyelerimiz olacak.
Evet, Discord'da özel çekilişler olabilir. Beraber oyun oynayabiliriz. Videolara çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada
Belki de ne bileyim videolarına da çıkabilirsiniz.
gün içinde ya da en azından iki gün içinde şey gelecek arkadaşlar.
Olabilir.
Ee, C S C S rekabetçi videosunu çok düşünüyoruz arkadaşlar ama e, maalesef YouTube politikaları izin vermiyor.
O kadar kaldıramıyorlar.
Atamıyoruz. Evet, o kadar yapamıyormuşuz. O yüzden yoldaşta sınırlı kalacağız. Belki rek-
Arkadaşlar biz çekeriz ama yükleyemeyiz.
Hı. İsteyene özelden iki dolar karşılığında yollayabiliriz.
iki dolar ne kardeşim, beş dolar desen ona.
Ne iki dolar iyi. Devamı işte o bildiğiniz hub'da ya da hamster listede olabilir.
Ne? Deme. Şey mi? Duela.
Aa, o, o çok farklı bir site.
<laughs> Doğayla.
O çok farklı bir site. Bu arada yarışı kazandık arkadaşlar. Yarışı kazandık ve görevi bitiriyoruz bu şekilde. Hemen serimizi bu bölümde bitirelim o zaman. Bu bölümde ne yaptık?
Sertaç Bey, birkaç haftadır yoktunuz. Kanal aktif değildi. Bunun sebebini açıklar mısınız bize?
Evet, bunun sebebi okul sebe okul sebebiyet verdi işte arkadaşlar. İşte ne bileyim.
Arkadaşlar Sertaç'cığım bir kes sesini.
Dediğim gibi para kasmaya üşenmiştim.
Ee, canım benim. Arkadaşlar bir kere biz asla bu YouTube kanalı bırakmayacağız. Biz bu YouTube'u gönül işiyle yapıyoruz. Yani siz ne derseniz deyin. Biz buna çok emek verdik.
Arkadaşlar birkaç yıl sonra şu an Mehmet Kum gibi arkadaşlarımız görecek bunu.
Bak ağlatmayın beni arkadaşlar. Neyse. Bu bölümde Malibu Club görevlerini başlığı yaptık. Bir dahaki bölümde de büyük ihtimalle banka görevini yaparız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir şey katmak istiyorsanız şu an ya konuşun ya da sonsuza kadar susun.
Arkadaşlar hastayım. Arkadaşlar hastayım. Yemeği rahatsınız.
Kendinize bakın. Hoşça kalın.
<laughs> Hadi görüşürüz.